Herkese merhaba, ben Sinem. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hani böyle yaz geliyor, işte etraf cıvıl cıvıl renklerle doluyor falan ya. Ama ben hala dark temalı şeyleri izlemeyi daha çok seviyorum. Ve belki siz de öylesinizdir diye hani bir serimiz vardı ya, işte bunu seviyorsanız bunu seveceğinizi düşünüyorum serisi. Ona devam edelim istedim bu haftada. En son konuştuğumuz anime Baccano'ydu. Ve eğer Baccano'yu sevdiyseniz seveceğinizi düşündüğüm animenin adı Gosick. Aslında adı Gotik'ten geliyor. Türü gizem ve macera bu animenin ve sadece yirmi dört bölümü var. Ha bir de bu animenin hem romanı hem mangası var. Yani okumak ya da izlemek size kalmış bir şey. Konusu da bin dokuz yüz yirmi dört yılında Avrupa'nın gerçek olmayan bir okuluna transfer öğrenci olarak giden Kazuya'nın orada sürekli dışlanması ve yalnız kalması. Dışlanmasının sebebi de şu, okulda inanılan bir korku efsanesi var. Hani kara ölüm meleği ya da bahar ölüm meleği adıyla geçiyor. Ve Kazuya siyah saçları ve kahverengi gözleriyle bu tanıma cuk diye oturuyor ve bu yüzden de yapayalnız kalıyor. Sonra tüm bu dışlanmaların arasında bizim kara ölüm meleğimiz Victoria ile arkadaş oluyor. Bu arada Victoria aşırı güzel bir kız. Böyle bembeyaz teni, yemyeşil gözleri, işte upuzun sarı saçları var. Bir de Victoria'nın abisi var. Abisi dedektif. Aslında biz bu üçlünün, hatta ikilinin dedektiflik hikayelerini izliyoruz. O yüzden konusu benim çok hoşuma gitmişti. Bir de Victoria'nın çok ikonik bir piposu var. Böyle bir şeyin neden sonuç ilişkisini kurması gerektiğini ya da bir suçu çözmesi gerektiğinde piposunu ağzına götürüyor ve bilgelik pınarım, işte doğruluk pınarım deyip iç dünyasına dalıyor. Oraları izlemesi de aşırı zevkli. Son olarak Kazuya ile ilgili şunu söyleyeceğim. Kazuya'nın ses aktörü doksan bir gündeki Venetti ve Given'daki Aki ile aynı kişi. Bu yüzden böyle onu dinlerken ister istemez bir oy hani falan oluyorum ister istemez. O yüzden de bu kadar sevmiş olabilirim bu animeyi, bilmiyorum. Ama eğer siz de benim gibi daha çok böyle canlı renklerdense vintage renklerden hoşlanıyorsanız şans vermenizi tavsiye edeceğim bir anime. Ve sanırım bu haftalık da konuşacaklarımız şimdilik bu kadardı. Eğer beni beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.